Bu arada togg teslimat dataları açıklanmış. Ee, toplamda iki ayda, yani bu e, Haziran ve Mayıs'ı toplamda sekiz yüz sekiz togg teslim edilmiş. Biraz yok, kolpa değil, gerçek data bu. Birkaç gün ge- geciktirdiler datayı da vermek zorunda kaldılar. Togg zam yedi ama bu arada az zam yedi. Şimdi TOGG'a laf çakacaksak zamdan çakamayız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. yüzde yirmi yedi zam yedi. Ama ilk defa zam yedi. üç yüz K az mı? Şöyle söyleyeyim. Aynı dönemde şey yapan, aynı dönemde çıkan Tesla yedi yüz bin, sekiz yüz bin zam yedi toplamda. Hani o yüzden yüzde yirmi yedi çok fazla değil zam olarak. Yani enflasyonun yüzde seksen yüzde doksan olduğu bir yerde yüzde yirmi yedi zam o kadar fazla değil. Tam da bu yerli. Ustam istediğin kadar yerli ol. Ürünü burada üretemiyorsun. Pili gidiyorsun Çin'den alıyorsan dolarla alıyorsun. Yerli değil. Yani yerli değilden kastım dışarıdan ürün alıyorsan, ki bu kötü bir şey değil bu arada. Dediğim gibi bence böyle olmalı zaten. Hangi taraf daha ucuza yapıyorsa oradan almalıyız. Türkiye'de birleştirebildiğimiz sürece ben açıkçası dediğim gibi TOGG'a hala ben o kadar şey değilim. Hani laf çakan bir insan değilim. Ee, bir şekilde başlamamız lazım. Bir şekilde başlamamız lazım da abi. Yani bir yerde bir e, ayak atmamız lazımdı. Ben e, memnunum. Ustam gerçi devlet üstünde öyle. Tabii ki de de devlet üstünde değil. Togg yurt dışına gelen montaj ekipleri maaşını beğenmek Togg yurt dışına gitmeye başlayan maaşları çok hızlı zam yediler. Bir teknisyen kırk yedi bin T L maaş alıyor. Ustam kırk yedi bin açıkçası çok büyük bir para değil. Yani kırk yedi bin gerçekten bir mühendis için çok büyük bir şey değil. Yani iki bin dolar değil. TOGG'da sağlamlık testinden bile geçmedi. Ustam o şeyle alakalı ama ben de onu bilmiyordum. Sağlamlık testi şeymiş. Üretici şey Euro N C A P kendi alıyormuş. Kendi aldıktan sonra e, araştırmasını yapıyormuş. Sıkıntı şu, togg yok alabilecekleri. Togg araç gönder de N C A P'a. N C A P demiyorum. Euro Cap, Euro olanı diyorum. Euro'da benim bildiğim, daha sonra benim bildiğim chat öyle söylemişti bana. Şey alıyor. Firma anonim bir şekilde alıyor ki oraya sağlam versiyonu, daha iyi versiyonu çıkma, yani dolandırılmasınlar, hani öyle illegal şeyler gelmesin. Çünkü yapar abi firmalar, biliyorsun. Haber vermeden alıyor ki hani Volkswagen gibi emisyonu elleşmesinler böyle. Ulan Volkswagen'de ne akıllı herifler ya. Ne yapmış Volkswagen'in dizel arabalarında emisyon datalarını modifiye ediyordu. Şeye çıktığında, emisyon ölçüm cihazına çıktığını fark edip alet yazılımda emisyonunu kısıyordu. Müthiş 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 fikirdi. Adamlar testi fark edip teste göre yapmış.
Gerçekten Das Auto yani. Öküz gibi ceza yediler ondan. Öküz gibi ceza yediler. Nasıl fark ettiler? Hatırlamıyorum. Amerika Amerika'da Amerika fark etti değil mi bunu? Amerikalar fark etti diye hatırlıyorum ben de. Test ekipleri test ekiplerine aracı takıp düz yola çıkmışlar, öyle fark ettiler. Aa, çok iyi, çok iyi. Gerçekten inanın, inanılmaz iyi olay. Abi her, harbiden her şeyi sattık, pasat aldık. Dur bir dakika, şey TOGG'la ilgili şey okuyayım. iki ayda sekiz yüz sekiz togg teslim edilmiş. Bugün yüz yirmide zam açtıktan togg iki gün rötarla bilmem ne Haziran satış rakamlarını bildirmiş. Ee, buna göre Haziran'da beş yüz iki tane araç teslim edilmiş. Haziran'da iyi teslim etmişler. Mayıs'a edememişler demek ki. Mayıs'la birlikte iki ayda toplam teslimat sekiz yüz adet almış. Mayıs'ta üç yüz altı adet. Bu arada Haziran'da iyi pick-up'lamışlar. üç yüz altıdan beş yüz ikiye çıkmak yine kötü değil. Ee, tabii yine çok az da. Togg C E O'su bilmem ne daha önce yaptığı açıklamada sadece Mayıs ayında bin yüz on araç teslim edildiğini söylediğini de hatırlatalım. Evet, işte orada biraz zor diyoruz. Peki bugün gelen e... <laughs> abi saplama vergiye ne diyorsunuz? Bugün yeni vergi geldi abi. M T V'ye. Evet, çarpı iki, yüzde yüz değil, çarpı iki. Direkt love diye. Hemen ödedim. Dur lan, merak ediyorum. Merak ettim bir saniye, bir dakika ben de bakayım. İ V D'den bakarım M T V'yi. İyi, iyi dediniz. Ben de bakayım. Daha sisteme entegre olmadıysa kurtarayım götü. Ya o E-Devlet açıl, ona yatmam lazım. Benim E T V düşük araba, araba on iki. on iki yıllık. Bir zahmet <laughs> düşüş olsun. Evet evet, bu arada ödeyenler de sonradan gelecek. Ödememişim. Ee, ne zaman ödeyecekmişim? Bitiş süresi ne zamanmış? E zaten bu ayın sonuymuş. Ödeyelim bari. Gerçi harbiden şimdi ödemeyeyim ya. Boşu boşuna. Şu yüzden ödemeyeceğim. Şu anda ödesem bile ödeyeceğiz yine. Çünkü bu şey değil, zam değil. Bu sene iki defa alınacak. <laughs> Evet. Vergide zam gelmedi. Vergiyi bir tur daha alacaklar. Evet. Senede iki değilmiş de bu sefer dört. Aynen bak, buna göre motorlu taşıtlar vergisi iki bin yirmi üçte iki defa alınacak. Bu zam değil o yüzden. Bu ayrı bir şey. Bunun tadı bir başka. Double it, give it to next person. <laughs> Lan tabii lan. Senede iki değil tek var, iki taksi olarak ödebiliyor. Tabii tamam da yani senede ben bu senede iki dediğim bu sene iki kere ödeyeceksin. Bir tane daha ödeyeceğim. Kızılay yoktu, şey yoktu. Ben bugün babamın arabasını babamın arabanın arabanın ödedim ama yasak içinde bir daha bakacağım, onun eksi ödemez, ödeyecek abi. Çünkü bu şey değil, zam değil arkadaşlar. Bu bir kere daha alacağız. Yani bu sene diyelim ki M T V'n üç bin T L. altı bin ödeyeceksin. Hani istediğin kadar taksitlendir şey yap. Bu sene M T V çarpı iki olacak. Yani zam değil. Yani toplamın iki katını olacaksın. Geçmiş olsun alayım. Geçmiş olsun ustam. Bir defaya ee, mahsus öyle bir şakacık şakacık gelmiş. Sence gerçekten bir kerecik mi alacaklar? Kader ya. Çok şey yapmayın yani. Çok takmayın kafaya. Çin'den gelecek elektrik arabaları da yüzde kırk ekmeğe geliyormuş. Oh. Oh. Bir keyiflendim ya. Tabii aynen. İki kere ödeyeceğiz demeyelim de şey diyelim. Üç ayda bir ödeyeceğiz diyelim. Hemen abone olun.